Video hoş geldiniz dostlar. The Long Drive'dayız ve bu bölümde arabamızla yola çıkacağız derken arabamız çoktan yola çıktı dostlar. <laughs> Böyle bir motor taktık geçen bölümde bu arabaya, küçük motor. Araba ısınıyordu çünkü. Böyle deneyeceğiz bakalım kaçta gidiyor. Hadi herkese keyifli seyirler. Hızlı bir şekilde başlayalım yola. Böyle el freni çektik. Daha fazla hızlanmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü motor çok küçük. Ama ısınmaz da en azından. Yükseltten biraz kurtulursak hızlanmaya başlayacak birazdan. Motorlar da hiç gitmiyor ya, baksana. Bir bile buraya geldim mi ısınmış oluyoruz. Yol bizi böyle yukarı doğru götürüyor. O yüzden biz de yukarı doğru gidebiliriz. altmış yaptı. Mükemmel hızlı arabamızla yollardayız. Umarım bu şurada bir yer durur hararet. Yoksa nanay. Fazla bir gazımız da yok. İnşallah yeter ya. altmışa gidiyoruz. O hala ilerliyor bu arada. Eliyle giden araba mı olur ya? Sen öküz gibi arabasın ya. Motoru küçük taktık. Büyük takınca gitmiyor. Küçük takınca gitmiyor. Nasıl gidiyorsun ya? Bu arabayı kim kullanıyor hocam? Çok hızlı bir şekilde. <laughs> Bu arada motor da kurtarmadı bu arabayı dostlar. Birazdan yine duman içinde kalacağız. Çözemedik ya. Şu arabayı almasaydık iyiydi. Diyoruz. Uy. Arabada ışık varmış. Yeni keşfettim. Çünkü karakter uyuyabiliyor bu arada. kırk ne? kırk.
Motor daha hızlı gidiyor bundan. Yemin ediyorum şu an bisiklet falan varsa ona bile geçeriz bundan ya. otuz. Tam yol dik de otuz da ne hocam? Kamyonetler daha hızlı. Hadi hadi bas. İlk bölümde oyunun en hızlı arabasını yaptıktan sonra buna geçmek beni benden aldı. Şimdi hızlanacağız. Ne otuzu? kırkım diyor ve kırk yapıyor. elliye geliyor. Bu kadar, daha da gitmiyor. Kontak kapat. Kontak aç. <laughs> Buradaki bir ayardan kaynaklı mı acaba ya? Herhangi bir çözüm yok dostlar. Kırmızı güneş. Araba giderken uyuyalım bari. Ve çarptık. Direğe çarpacağız şimdi. Çarptık. Ha, ileride araba var. Boş ver, sür. Üç teker, üç teker sür. Yeter ki giderim, sür. Değişen bir şey olmaz zaten. Böyle de otuzda gidiyorduk. Böyle de otuzda gidiyoruz. O da bıraktığımız arabanın birebir aynısı ya. Az bir farklı olaydı be araba. O önündeki arabada tekerlek yok bu arada. Arkadaki tekerleği de alacağız herhalde geri dönüp. Ezildik.
Bari yakıtın olsun be araba. Ne dersin bu konuda bana destek vermeye? Burada iki, sıfır nokta iki litre. Of. Nasıl bitireceğiz o kadar gazı? Burada sıfır dört, evet sıfır altı. Boş. Aha. İçinde gaz var. Gördüm. Kırmam lazım. Allah. Nasıl kıracağız da? Heh. Oh. Allah arkadaşlar ben de hiç istemezdim. Aynı arabaya geri dönmek de en azından kullandığımız arabadan iyidir. Şimdi hem de yakıt tankı su dolu. Hararet yapmaz en azından. Sür. Doldur. Ona o kadar yeter. Birazını biz içelim. Yeter. Geri kalan üç litre buna dolduracağım bazı. Lazım bu bana, lazım. Yeni araba buldun mu? Arada gaz almıyor. Bunu koydum mu? Araba gider hale gelecek. Kapat, ver bunu bana. Bırak bu arabayı. Bu arabayla arkadaki tekere kadar gitmemiz lazım. Teker lazım hocam. Bıraktığımız tekerden medet ummaya giderken erkekler. Sensiz. Bir yönümüz bukuk. Buruk, bukuk. Bu arabayı beğendiydim ben şekil olarak da. Daha şekliymiş ya. Daha tamam.
Jantı var diye takamıyoruz. Ön yere gidiyoruz. Yeniden başlayış. Yürü. Aman tanrım. Şu arabaya geçelim de en azından iki yüzü görelim ya. Kapat kontağı, geldik. Dedim modifiyeleyeceğiz reis. Al sana kapı. Al sana bagaj. Oo, bomboş. At. Reis gel gel. Sana araba buldum gel. <laughs> Hop. Ve taktım mı? Far takabiliyoruz mu reis sana? İyi. Ödüm bokuma karıştı. Kamil hayvan. Zıpladım yerimde. Jumpscare gibi geldi. Bunu da takalım. Tak hocam.
Bunu buraya taktım mı? Evet dostlar, modifiyeli arabamız bitti. Gördüğünüz üzere ha böyle duruyor. Mükemmel ötesi. Bir sonraki bölümde bu arabayı deneriz dostlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hatta ben size şimdi ayıp olmasın, dur şunun hızını da bir göstereyim de. Öyle videonun sonuna gelelim. O hızını gösteremiyorum. En azından hızlı onu test edelim. O kadar bekledik hocam. Arabayı göstereydim bari, olmaz. En azından ötekinden hızlı gidiyoruz. Hemen tanrım, hızlı gideriz oyunlar, yavaş gideriz oyun gitmez. Her neyse. Bir sonraki bölümde daha net süreriz dostlar bunu. Hadi bay bay.